Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu eve gireceğiz. Çok girdik ama atmadık. Video atmadık yani.
Akşam gireceğiz. Ben çek.
Akşam gireceğiz şimdi. Akşam oldu. Ezan okundu.
Çek. Çek beni.
Gel Ufuk burada.
Ben de buradayım. Arkadaşlar şeylerimiz de var. Sıkıntı yok yani. Yanımızda da Allah var ya.
He.
Hiçbir şey. Arkadaşlar içinde cin de çağıracağız bu arada, haberiniz olsun.
Belki.
Ve ben. Bence o ışığı bana versin.
Tamam al.
Onu bana ver bence.
Ah.
Arkadaşlar yanımıza ışık aldık.
Bir tane daha alacağız. Sen kat kat şunu. Ben de buradan ışığı açayım.
Ver, şunu ver açayım. Heh. İyi gözüküyor mu? Gözükmüyor mu?
İyi gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
İyi gözükmüyor. Hı. Ama biraz bir şey olmaz.
Niye gözükmüyor acaba? O tarafa gitsen, oraya git.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oraya git.
Bir şey yok.
Oraya boş. Gel, burada fazla bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkacağız. Çok akşam değil ama biz geç kalmakla bizim halimize kızıyorlar bize.
Ya ben bunu kafama takmayayım ya kanka.
Kafamda kalkma ya. Oha Ufuk ses çıkarıyor. Ses çıkıyor aşağıdan.
Yemin et.
Ses. Kedi sesi böyle bir çıkıyor.
Kedi sesi. Gel gir.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya göster.
Şurayı göstererek bir şey yok. Şuraya giriyoruz. Şunları açak. Bakalım içinde ne var.
Bak.
Tamam gel açak. Burada bir şey yok arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya gir.
Dur ben gireyim.
Girsene. Sen kamera neresin oğlum, gir.
Bir şey yok. Tamam çıkalım.
Gir.
Aç sen onlara ne aç. Aç bak içinde belki bir şeyler var. Ama geri kapat. Çünkü biri gelirse görmesin yani değişik evde bir değişik bir şey var. Bir şey yok, boş.
Olmaz ya. Ben boş.
Tamam. Karşıma bir şey çıkacak diye çok kötü korkuyorum ya.
Ben de. Oha amına koyayım. Kuş var burada. Gel bir ses yok.
Bak hatta iki kişi var. Bak. Bak dört kişi olduk.
<laughs> Gel gel buraya bak. Boş ver. Bir şey yok ki. Bir şey yok.
Karşıya çeksene. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya çek şurayı.
Geldim.
Bak.
Bir şey yok ki.
Bak bak hayır bak başka bir şey yok. Kardeş şuradan çeksene.
Tamam çekiyor mu?
Çekiyor mu şu an, oraya gözüküyor mu? Burayı çekiyorsun sen, burayı çekeceksin.
Öyle.
Bak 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 bir şey yok, bir şey yok. Bak görüyor musun?
Biz böyle dört kişi olduk. <laughs>
Çek abi gel.
Bir şey olmaz ki ya.
Bak hele şey mi yapsak lan? Telefonu koysak bir yere. Böyle çok korktuğumuz bir yere. Bir iki dakika beklesek olmaz mı?
Ya yok koyma.
Hey hadi hadi.
Yok yok yok.
Hadi hadi. Yapak.
Koyma koyma.
Hadi koyalım ya.
Ya yok ya.
Ya abiciğim.
Telefona bir şey olursa gider.
Bir şey olmaz.
Lan vallahi gider ha.
Ne? Ya yok yok. Gel.
Nerede koyacağız? Gözükmesin.
Işığa da olur. Ben de burayı. Işığı bırakayım mı? Karanlık.
Yok bırakma.
Bırakmayayım. Nasıl gözükecek?
Biz de nasıl göreceğiz?
Kat bakayım sen.
Telefon.
Tut bir. Tamam bırak bakayım öyle bir. Tamam çekiyor mu?
Bakayım. Bakayım.
Çekiyor çekiyor.
Tamam.
Arkadaşlar biz 2 dakika sonra geliyoruz.
Arkadaşlar biz 2 dakika sonra geliyoruz. Telefonu böyle bırakıyoruz.
Yani bir şey olmaz.
Al telefonu. Şey mi var? Arkadaşlar, biz evde kontrol yaparız. Telefonda bir şey var.
Haydi. Kontrol edeceğiz.
Hadi şimdi bitirek video.
Ne oluyor lan? Hayır lan, bir ses geliyor.
Ses çıkıyor buradan. Şimdi
Korkutmaya çalışıyorlar. Şeye geç. Kapanışı yap. Bulanık gözüküyor ha bu arada. Heh, şimdi. Kapanışı yap.
Kafamı mı katayım?
Kapanış, kapanış. Kapanış. Video.
Ne? Video. Tamam. Arkadaşlar, şimdi girdik eve, baktık. Bir şey yok ama kontrol edeceğiz videoya. Bir şey bakarsa.
Şu ışığı tutma.
Tamam. Hadi video bırakıyoruz.
Çok bulanık. Bir dakika, dur dur, bulanık gözüküyorsun. Bak, tamam.